Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalın ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Umarım siz de hayatınızda birçok kez beğenilir, birçok güzel yorum alırsınız. Tabii ki her zaman söylediğimiz üzere bunların kolektif açılımlar olduğunu, size özel açılımlar olmadığını unutmadan dinlemeniz gerekiyor. Aynı zamanda yine soranlar oluyor arkadaşlar. Bu deste seçmeli bir kanal değil. Bunlardan bir tanesi normal tarot destem, diğerleri yardımcı destem. Dolayısıyla deste seçmeli bir kanal değil burası. Şimdi hemen kartlarınızı dağıtalım. Tam şu anda neler hissediyor? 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 Evet arkadaşlar, şimdi karşınızdaki kişinin bir kere ilk kartına bakacak olursam tılsım dokuzu kartıyla elçiye zeval olmaz, yanılıyor olabilirim. Özgür iradelerle her an her şey değişir ama şu anda özgür, bağımsız, tek başına bir enerji içerisinde arkadaşlar. Tek başınadan kastım hani daha ben merkezci, daha kendine yönelmiş, Daha özgür, bir ilişki için adım atmayan, bununla ilgili duygusal konularla ilgili evet bir takım hareketlerde bulunmayan bir durum içerisinde. Bu dönem tutkularını, arzularını tatmin edecek başka şeyler yapıyor olabilir. Kimileri için bu flörtöz enerjilerdir. Kimileri için güzel bir haber almıştır kariyeriyle ilgili, bunları değerlendiriyordur. Daha çok böyle kendisini mutlu edecek, tatmin edecek, anlatabiliyor muyum? Daha bağımsız, özgür enerjilerden geçiyor gibi gözüküyor şu an için karşınızdaki kişi arkadaşlar. Dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyerle ilgili güzel bir haber almış olabilir, bir müjde almış olabilir. Kendini mutlu edecek hobilere yönelmiş olabilir. Kimileri en basitinden bir tatile çıkmış olabilir. Daha sizden bağımsız, uzak, özgür bir enerji içerisinde, uygulama içerisinde daha doğrusu şu an için karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hemen yardımcı destelerimize bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda. Evet. Bunu risk alarak yapıyor olabilir. Yani bunu üstünüzde bir şansını denemek için yapıyor olabilir. Yani atıyorum. Dur şöyle çok meraklıymışım gibi gözükmeyeyim de bakalım o ne yapacak şeklinde bir hal ve tavrı olabilir. Size tam olarak şu anda sizinle ilgili ne kartlar var onları sunmuyor olabilir. Birazcık kumar oynuyor, birazcık strateji yapıyor sanki bu ilişkiyle ilgili karşınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Bakalım. Bu bağımsız tavrıyla ilişkiyi tehlikeye atarak bir kumar oynuyor olabildiği gibi kimileri bu bağımsız tavrını sizin üzerinizde bakalım nasıl tepki vereceksiniz diye bir blöf olarak kullanıyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani çok meraklı değilmiş gibi gözükmeye çalışarak. Bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Yaratıcı. Kendine göre bu dönem içerisinde arkadaşlar böyle bir gücünü toplamak, cesaretini toplamak, hayatında dediğim gibi bir şeyleri oluşturmaya çalışmak, özellikle bu ilişkiyle ilgili yaratım sürecinde Bir nevi taktik uygulayarak, stratejik yaklaşarak kendine göre bir şeyleri yaratmaya çalışıyor. Yani bu bakın diyor ki içimdeki enerji, içimdeki güç, içimdeki duygular, neyse artık akıl veren enerjiler bana bu ilişkiyle ilgili şu anda uzak, bağımsız, özgür kalmamı, strateji yapmamı söylüyor diyor karşınızdaki kişi. Bu dönem içerisinde siz de bunu uygularken aynı zamanda dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili de önemli gelişmeler aşamasından da bir yandan da geçiyor olabilir kalbinizdeki kişi arkadaşlar. İkinci kartımızda bakın Büyük Arkana Dünya kartıyla Kılıç Yedilisi kartı var. Kılıç Sekizlisi kartı var pardon. Karşınızdaki kişi bakın sizinle ilgili kendisini sıkışmış, eli kolu bağlı ve çaresiz hissediyor arkadaşlar. Ve diyor ki bununla ilgili ben yeni sayfalar, yeni döngüler açmak istiyorum. Bu sıkışmış duygudan çıkmak, kurtulmak istiyorum. Atıyorum işte yeter artık o kadar ondan hoşlandım ya da kafamdan çıkaramadım ya da saplantı haline getirdiğim yoluma bakayım gibi düşünenler tabii ki olabileceği gibi. Ne kadar size taktik yapsa da aslında sizinle ilgili bu sıkışmış duygudan çıkıp anlatabiliyor muyum? Birlikte olabilmeye yönelik yeni sayfalar, yeni döngüler açmayı isteyenler de olabilir. O yüzden havada kalmasın arkadaşlar. Diğer yardımcı kartlarımızı da bir seçelim. Bana soracak olursanız şu anda kendi yoluna devam etmek isteme ağır basıyor gibi. Ama yine de bakalım. Seçeneklerimizi en aza indirelim. Oo, bakın aşk araması yapmak istiyormuş karşınızdaki kişi. Hep bakın söylediğim gibi arkadaşlar. Şimdi bir insanın kafasına 10 tane ayrı ayrı istek geçebilir. Bunda ben ya bu açılımı yapıyorum ve buradan hani izleyici topluyorum vesaire diye söylemiyorum. Bana gayet söylediğim aslında mantıklı geliyor. Bir insan dediğim gibi aynı anda birçok duyguyu aynı anda isteyebilir. Bir taraftan gururunu dinlemek isterken bir tarafı der ki hayır gidip onunla konuşmalısın der. Ya da ne kadar onu istese de bir tarafı uygulamada onu yapmaz. Ben burada bir çelişki görmüyorum ama çelişki görenler olabiliyor. Şimdi karşınızdaki kişi bakın sizinle sıkışmış, kendinin eli kolu bağlı çaresiz hissediyor. Hal ve hareketleri ve taktikleri her ne kadar onu desteklemese de en azından sizinle iletişime geçmek istiyor. Yani bu iletişime geçmesi illa bakın yarın sizinle evlenecek manasında değil ama hani bir aşk araması, bir mesajlaşma, konuşma, duyguları ifade edilmesini bunu istiyor karşınızdaki kişi. Şöyle bir durum olabilir. Kadın olan tarafsa sizden bunu bekliyor olabilir bakın ve sizin üzerinize bir strateji uygulayarak. Ama kadın da olsa erkek de olsa bu konuşmayı yapmak isteyen ama şu anda bir strateji kendine göre takip eden bağımsız bir hali var. Ama bu sıkışmış duygudan çıkmak istiyor aslında.
Bakın şimdi. Size bakın bir tatille teklifiyle gelmek de istiyor olabilir bu arada. Çünkü dünya kartı aynı zamanda yolculuğu bize anlatır arkadaşlar. Kılıç 8'i sıkışmıştır. Başka bir 8 yolculuk kartı var. Ve bakın bir aşk aramasıyla birlikte. Karşınızdaki kişi dediğim gibi ya ona bir tatile gitmeyi teklif etsem mi diye düşünenleri azımsanamayacak kadar çok olabilir arkadaşlar. Tabii bu en basitinden bir hafta sonu kaçamağı olabileceği gibi kiminiz için belki bir yerlerde bir şeyler içmek, çıkma teklifi manasına da gelebilir. Sonuçta bir yola gideceksinizdir arkadaşlar. Ama burada yine tekrar ediyorum. Sizinle bir yola çıkmak istiyor bu kişi. İster bu bir metafor olsun, ister gerçek manasında tatil vesaire olsun. Bu ne yani hemen ay işte dediğim gibi az önce hemen yarın evlenmek istiyor, hemen ciddiyeti bindirmek istiyor olarak algılamayın. Daha çok ama bir yola çıkmak istiyor sanki sizinle. Bir hareket enerjisi içerisinde olmak istiyor gibi arkadaşlar. Aşk aramasıyla. Dediğim gibi bu tatil, bir tatil teklifi dahi olabilir. Evet. Ama sıkışmış hissediyor. Üçüncü kartımıza bakacak olursak, bakın iki tane büyük arkanamız var. Büyük arkana güneşle, büyük arkana asılan adam kartı ki karşınızdaki kişi ya bu dönem içerisinde ikinizle ilgili bir kafa aydınlığına ulaşmaya çalışan ve dolayısıyla bunu yaparken derin bir sessizlik içerisinde olan, bütün farklı perspektiflerden değerlendiren, değerlendirmeye çalışan, bir çözüm ya da çıkış yolu, bir aydınlık bulmaya çalışan bir kişi olduğunuzu düşünüyor olabildiği gibi, hele geçmişiniz varsa arkadaşlar, bu dönem kendinizi bir iyileştirme aşamasından geçtiğinizi, hani böyle kendi başımayım, iyileşiyorum, artık acımıyor içim gibi bir durum içerisinde olduğunuzu düşünüyor ve gözlemliyor olabilir karşınızdaki kişi. Bir bakalım. Yine işte burada senaryolar devreye giriyor. Binlerce kişinin izlediği bir videoda. Karşınızdaki kişi arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili biraz belki de zamanında özellikle çok fazlasıyla kovalayan pozisyonda olduğunuzu ama artık kovalama pozisyonundan çıkıp durağan bir enerjiye doğru gittiğinizi düşünüyor olabilir. Eskiden belki de ya da bu ilişki ister bir türlü başlayamamış olsun, ilginizi çok belli etmiş olabilirsiniz. İster bitmiş bir ilişki olsun, zamanında çok çaba sarf etmiş olabilirsiniz. Sanki bu kovalayan, ya bu da terk edilme korkusundan kaynaklanan bir enerji.
Sanki bu enerjiden çıkmışsınız ve kendinize daha iyileşmiş, daha sağlıklı düşünebilen, daha durağan, daha mantıklı kendine göre çıkarımlar yapmaya çalışan bir sürece almışsınız gibi sizinle ilgili bir gözleme olabilir. Aa, benim peşimden çok koşuyordu düne kadar, çok ilgisini belli ediyordu. Şimdi birdenbire ben sizde mutlu gözüküyor. Gayet durağan, acele etmiyor, üstelemiyor, beni sık boğaz etmiyor. Neyse artık herkesin diyaloğunuz olup olmamasına göre değişir. Sanki bu kovalayan enerjisinden, terk edilme korkusundan kaynaklanan dediğim gibi daha böyle dingin, kendine güvenen, iyileşmiş, bu sürede çözüm bulmaya çalışan, kendine göre mantıklı düşünmeye çalışan bir süreçten geçtiğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, bakın cimri olduğunuzu düşünüyor. Bu tabii ki bu bir metafor. Az önce ne dedim? Eskiden daha ilgisini gösteren, özveride bulunan, kovalayan tırnak içerisinde tarafken artık bu durağanlığınız, güneş, hani görmüş, geçirmiş, olgun, iyileşmiş enerjinizle ona karşı cimri bir tavrınız olduğunu, yani duyguları olmayan, duygularını paylaşmayan, bir eylemde bulunmayan, bir sözünü bile belki de ondan esirgeyen, anlatabiliyor muyum? Böyle bir sanki tavrınız ve durumunuz olduğunu düşünüyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Dördüncü kartımıza bakacak olursak kılıç altılısı kartıyla kılıç kralı kartı var. Şu anda karşınızdaki kişi sizden uzak. Çünkü bu uzak o durmanın, bakın eldeki kartlar kartı, en mantıklı, en stratejik, en doğru, rasyonel karar olduğunu düşünüyor. Çok küçük bir kısmı rasyonel bir takım başka sebeplerden dolayı, yani iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili mecburen zaten ayrı ülkelerde yaşıyorsunuzdur, ayrı şehirlerde yaşıyorsunuzdur. Tabii ki küçük bir kısmınız için bu da geçerli olabilir arkadaşlar. Ama burada daha çok bakın eldeki kartlar kartı ve tılsım dokuzusu bağımsızlık kartı vardı. Ve burada da uzak duran ve yine rasyonel, mantıklı çözümler bulmaya çalışan bir kılıç kralı kartı var. Dolayısıyla diyor ki ondan şu anda uzak durmak, çünkü o da bana karşı cimri, o zaman en rasyonel karar olacaktır deyip bunu uyguluyor gibi gözüküyor, uygulamaya çalışıyor gibi gözüküyor kalbinizdeki kişi arkadaşlar. Bakalım. Kendini yenilemeye çalışıyor olabilir, tazelemeye çalışıyor olabilir. Bu dönem hayatına gerçekten uzaklarda büyük değişimler, dönüşümler meydana geliyor olabilir. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili arkadaşlar. Ama daha çok sanki böyle sakin limanlarda kalıp kendini tazelemeye çalışmakla ilgili bir süreç. Yenilenmeye çalışıyor. Bakın gerçekten bir tatile çıkmış olabilir, uzaklaşmış olabilir. Bu yenilenmesini sağlayacak. Böyle bir küllerinden doğma, Yenilenme, tazelenme gibi bir süreçten geçiyor. Akıl ve mantık çerçevesinde kendine göre hareket ederek karşınızdaki kişi ve uzak durarak. Çiçeklenme, bakın. İş, para, eğitim, kariyer hayatında önemli gelişmeler olabilir. Bu dönem tatilde olabilir. Gerçekten enerji tazeleme vesaire gibi bir süreçten geçiyor olabilir. Daha böyle dediğim gibi sakin limanlar, üstelememe, strateji yapma, uzak durma gibi bir süreçten geçiyor. Çiçeklenme ve Phoenix kartı ile birlikte karşınızdaki kişi arkada, Anka kuşu kartı ile birlikte karşınızdaki kişi arkadaşlar. Tavsiyeden önceki, sondan bir önceki kartımıza bakacak olursak, Büyük Arkana Şeytan kartıyla Tılsım Kraliçesi kartı. Şimdi bu dönem karşınızdaki kişi genel enerjisini önce söyleyeyim arkadaşlar. Nasıl şimdi bunu size anlatacağım? Materyal, daha materyalist, daha pragmatik bir yaklaşımı var gibi gözüküyor ve bu çok sağlıklı olmayabilir. Ne demek istiyorum? Faydacı enerjiler de çok fazlasıyla olabilir. Yani birinden yarar sağlayabilecekse o tarz ilişkilerin içerisinde bulunmak diyebilirsiniz bunu arkadaşlar. Kadın da olsa erkek de olsa. Bu yarar herkese göre tabii ki neyi yarar olarak görüyor, neyi zarar olarak görüyor ona göre değişir. Özellikle örnek veriyorum, erkekse daha böyle kendisine yarar sağlayacak, başını ağrıtmayacak ilişkiler içerisinde olabilir. Olmak isteyebilir daha doğrusu. Böyle daha iyi ya şeklinde gibilerinden. Zaten sizinle bir taktik yapmaya çalışıyor demiştik hatırlarsanız. Ya da bütün bu faydacı hayatının genel mottosu olan bu şimdi uyguladığı faydacı enerji küçük bir kısmında şu şekilde de yansıyor olabilir. İş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili çok fazlasıyla materyalist, çok fazlasıyla faydacı, çok fazlasıyla açgözlü ve hırslı bir süreçten de geçiyor olabilir. Ve öncelikle bunları elde etmeliyim, bunları kazanmalıyım gibi de bunu böyle bir saplantı, onu bağlayıcı bir enerji de olabilir. Hatta kimilerinin yine küçük bir kısmının gerçekten bir meta ile ilgili bir bağımlılığı olabilir arkadaşlar. Yani atıyorum siz şöyle demişsinizdir, geçmişiniz varsa alkolü bıraktım bıraktım yoksa olamam. Hayır, bırakmak istemiyordur. Anlatabiliyor muyum? Ya da hayır, hayatına hala en azından devam ediyordur. Sanki böyle bir somut bir şey ve bu somut bir şeyle ilgili kendine göre sağlıksız bir faydacılık, yararcılık enerjisinden geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir.
Evet bakın, bolluk, bereket. Ya doymak bilmeyen bir enerjisi var, ya çok fazla para harcıyor, ya da çok fazla para kazanmalıyım hırsı içerisinde, ya da işte bir alkolse çok aşırı tüketiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir bunun böyle sağlıksız durumu içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hiçlik bakın. Çok şey var ama hiçbir şey yok. 15'e 5 arkadaşlar. Ve bakın kapkaranlık bir enerjiyle resmetmişler. Altında da şeytan kartı var. Şimdi kimilerinde şöyle bir enerji de olabilir. İşte parası yoktur, 5 kuruşu yoktur. Gerçekten çok kötü durumdadır. Bir koskoca bir gerçekten bunun hiçliğini yaşıyordur arkadaşlar ve para kazanmalıyım, hırs ya gibi hırsları, bolluk bereket olmalı, çok büyüyeceğim, gelişeceğim ya da param yok ki önce para kazanmalıyım gibi de istekleri de olabilir bu arada. Ama bu artık gerçekten hayatın sağlıksız bir durumdur. Çünkü 5 kuruşu yoktur cebinde. Bir kısmında böyle olabilir. Aşırı yoksunluk parayla ilgili konularda. Bunları öncelikle gidermek istiyor olabilir. Evet. Enteresan. Şimdi son kartına bakacak olursak burada kupa üçlüsü kartıyla değnek dokuzlusu kartı var. Bakın şu anda birleşmek, bir araya gelmek, ilişkiye başlamak, küsseniz barışmakla ilgili böyle bir duvar örmüş. Kendine göre son savaşçı, yıkılmadım, ayaktayım gibi bir mod içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Ama bir bakalım. Cennet kartı. Şimdi şöyle düşünüyor arkadaşlar. Ben şu anda böyle iyiyim, tamam mı? Tek başıma iyiyim. Hatta belki de özellikle dedim ya hani erkek olan tarafsa günübirlik ilişkilerde, hani sadece pragmatizme dayalı günübirlik ilişkilerde iyiyim. O yüzden şu anda bu ilişkiyle ilgili adım atma konusunda evet etrafıma bir duvar ördüm gibi bir uygulama içerisinde olabilir karşınızdaki kişi. Ya da kendini evet aranızdaki durumla ilgili bir zaten zarar görmüş dedim ya, son savaş dedim hatırlarsanız yardımcı kartı seçmeden önce. Bir türlü başlayamaması bu kişiyi kırmış olabilir. Eskisi gibi onu kovalamamanız, ilişkinin bitmesi bu kişiyi kırmış olabilir, incitmiş olabilir. Ve bununla ilgili şu anda kendisini bir cennet enerjisine ulaştırmaya çalışıyor olabilir. Gezip tozup içmek, eğlenmek, günübirlik enerjiler belki ile birlikte ya da gerçekten yine bir tatille arkadaşlar.
Ahlak. Birazcık dağıtmış olabilir bu dönem içerisinde karşınızdaki kişi gibi. İnsanların tabii ki ne kadar dağıtıp dağıtmadığı kendi kıstaslarına vesaireye göre değişir arkadaşlar ama birazcık açıkçası ben bu kişinin çok sağlıklı olan enerjiler içerisinde olduğunu düşünmüyorum. Özellikle erkek olan tarafsa. Tatilde olabilir. Belki tatil ilişkileri olabilir. Her şey zeval olmaz. Biliyorum böyle şeyler söyleyince daha az abone geliyor, daha az şey oluyor ama ben önüme çıkanı yorumlamakla yükümlüyüm. Belki yanılıyorum. Zaten ilişkiniz çok süperse zaten bizi dinlemeyin. Hani moral bozuyorsun falan <laughs> demeye gerek yok. O zaman dinleme, zaten sağlıklı bir ilişkin varsa burada ne işin var? O yüzden evet, yani biraz gezip tozma, içme, eğlenme, tırnak içerisinde söylüyorum. Kabul edilenin dışında bir hani biraz kalıpların dışına çıkma, ahlak. Yani bu tarz enerjiler içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Çünkü bu aşkla ilgili kendisini yaralanmış bir savaşçı gibi hissediyor arkadaşlar. Ve belki de buradan kendini iyileştirmeye de çalışıyor olabilir. Bütün bu enerjilerle birlikte. Ama evet, size de bir duvar örmüş vaziyette. Evet. Son Bir tavsiye kartı seçeceğim arkadaşlar. Hep söylediğim gibi buna uyup uymamak tamamen size kalmış. Ama bakalım tarot size nasıl bir kart çıkaracak. Şuradan alalım. Büyük Arkana soytarı kartıyla diyor ki risk al bu ilişkiyle ilgili. Ben riskin açıkçası arkadaşlar bana soracak olursanız bu kişiden daha ötede bir yerde bir risk alman gerektiği konusunda olduğunu düşünüyorum ama tabii ki tekrar diyorum ne kadar uyup uyumamak size kalmış. En azından şimdilik tavsiyesi bu yönde olabilir. Çünkü bu kişiyi bırakmak ya da bu kişiyi unutmaya çalışmak, bu kişiden bağımsız bir yere doğru gitmek belki sizin için gözünüzde çok büyük bir risktir. Korkuyorsunuzdur. Bırakamam, edemem, başka bir şey yapamam şeklinde. Ama kartlar, evet, onu reddetme konusunda risk almanı sana tavsiye ediyor. Tavır koyman konusunda. Bu ne demektir? Zaten hiç ilişkiniz başlamadıysa bu kişi için üstelememektir. Yani zaten seni gözlemlediği oydu. Bakın cimri kartıyla beraber. Buna devam et diyor sanki arkadaşlar. Buna devam edersen bu kişi zaten kıymetini bilip gelecekse zaten gelecektir. Gelmeyecekse de daha iyi şeylere değerini yükseltmiş olursun. Daha iyi şeylere belki kapı açar. Ama kendini kapatma konusunda risk al diye açıkçası tavsiye ettiğini düşünüyorum. En azından şimdilik. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.